Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere General Mobile G M yirmi bir Plus format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını mutlaka okuyun. Açıklama kısmını okumadan format işlemini yapmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Ve böyle bir menü geliyor. Bu menüden ses yükseltme tuşu yardımı ile Recovery'e gelip ses kısma tuşuna basıyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Tekrardan ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz. Format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. General Mobile G M yirmi bir Plus format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.